Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sekizinci sınıf Türkçe ders kitabı Atatürk'ü Gördüm dinleme metninin etkinliklerini birlikte yapacağız. Sevgili arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hazırlık çalışması var. Hazırlık çalışması ile başlıyoruz. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz sözüyle Mustafa Kemal Atatürk sizden neler bekliyor olabilir? Atatürk bizi ülkenin geleceği olarak görüyor. Bizden ülkemizi korumamızı, ülkemizin gelişimine katkıda bulunmamızı, ülkemize yararlı olacak birer insan olarak yetişmemizi, bunun için çok çalışmamızı istiyor. Evet, metni dinlerken birinci etkinlikte boşlukları uygun sözcüklerle doldurunuz demiş arkadaşlar. Evet, hemen birinci etkinliğimize bakalım. Metni dinlerken aşağıdaki boşlukları uygun sözcüklere doldurunuz demiş. Biz sözcükleri arkadaşlar doldurduk. Bu etkinliği sınıfta da yapabilirsiniz. O denli çok seviyordum ki Atatürk'ü, onu doğaüstü bir varlık olarak düşünüyordum. Bizi istasyona bırakmazlar ki oğlum. Düş de gördüm. Babam bir kese kağıdının içine ekmek ve zeytin koymuştu. O okalip, okaliptüs ağacı, o kahverengi kürsü. Evet. Boşluktaki sözcükleri tamamladık. Devam edelim arkadaşlar. B bölümündeyiz. Not aldığınız sözcüklerden anlamını bilmediklerinizi yazınız. Bu sözcüklerin anlamlarını tahmin ediniz. Tahminli sözcüklerin sözlük anlamı ile karşılaştırınız. Arkadaşlar tahmin bölümünü boş bıraktık. Sözlük anlamlarını yazdık. Sizler tahminlerinizi yazabilirsiniz. Denli, kadar anlamında üstünlük derecesini belirten bir söz. Doğaüstü, doğa yasalarına uymayan, doğa yasalarıyla açıklanamayan tabiatüstü. Düş, uyurken zihinde beliren olayların, düşüncelerin bütünü rüya. Kese kağıdı, içine bazı şeyler konulmak için kağıttan yapılmış kese biçiminde torba. Okaliptüs, Mersingillerden asıl yurdu Avustralya olan, boyu yüz metreyi aşabilen, toprağın suyunu çekerek yerin bataklık duruma gelmesini önleyen bir ağaç, sıtma ağacı da deniliyormuş arkadaşlar. Öğrendiğiniz sözcükleri oluşturduğunuz sözlüğe ekleyebilirsiniz. İkinci etkinliğimiz ile devam ediyoruz. Atatürk'ü gördüm metninden hareketle aşağıdaki soruları yanıtlayınız demiş. Birinci sorumuz, metne göre Atatürk nereye, niçin gidecektir?
Atatürk Adana'ya halka seslenmek için gidecektir cevabımız. İkinci sorumuz, Muzaffer Atatürk'le ilgili neleri merak ediyor? Muzaffer'in yerinde siz olsaydınız neyi merak ederdiniz? Atatürk'ün saçlarını, sesini, trenini merak ediyormuş. Üçüncü sorumuz, Muzaffer Atatürk'ün Adana'ya gelişini hangi sebebe bağlıyor? Yani geliş sebebi, ülkesinin çocuklarını görmek için geldiğini düşünüyor Muzaffer. Dördüncü sorumuz, halk Atatürk'ü hangi ruh haliyle bekliyor? Evet, heyecanlı ve meraklı bir ruh haliyle bekliyor diyoruz. Beşinci ve son sorumuzdayız arkadaşlar. Atamızın aydınlığı gözlerimize, yüzlerimize bulaşmış sözünde ne anlatılmak istenmiştir? Atatürk'ün konuşmalarından çok etkilendikleri anlatılmak istenmiştir diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü etkinlik ile dinlediğiniz metni özetleyiniz demiş. Metnimizin özetini çıkardı arkadaşlar. Kendi özetimizi çıkarmaya gayret edelim. Atatürk halka seslenmek için Adana'ya gelecektir. Muzaffer ve ailesi de Atatürk'ü görmeye gideceklerdir. Muzaffer Atatürk hakkında babasına sorular sorar. Ertesi gün Atatürk'ün geleceği alana giderler. Büyük bir kalabalık Atatürk'ü beklemektedir. Muzaffer, ağabeyi ve babası çok heyecanlıdır. Atatürk'ü görebilmek için babalarının omuzlarına sırayla çıkarlar. Atatürk gelir. Halk büyük bir coşku içindedir. Atatürk konuşmasını yapar. Muzaffer konuşmanın sadece çok işimiz var, çok çalışmalıyız kısmını hatırlar. Ne konuştuğunu Atatürk'ü görmenin heyecanı ile unutur. Eve gelince iki kardeş annelerine gördüklerini anlatırlar. En son anneleri çok çalışın da adam olun, Atatürk gibi olun der. Evet, özetimizi bu şekilde yazmış olduk arkadaşlar. Dördüncü etkinliğimize bakalım. Atatürk'ü gördüm metninin konusunu ve ana fikrini bulunuz demiş arkadaşlar. Konu Atatürk'ü görme heyecanı. Ana fikir ise Atatürk gibi büyük bir insan olup ülkemize fayda sağlayabilmek için çok çalışmamız gerekir diyoruz ana fikir olarak. Beşinci etkinliğe bakalım. Dinlediğiniz metne farklı başlıklar belirleyiniz demiş arkadaşlar. Birinci başlığımız Atatürk Adana'ya geliyor. İkinci başlığımız Muzaffer'in heyecanı. Üçüncü başlığımız ise Atatürk gibi olun şeklinde üç tane farklı başlık önerdik arkadaşlar. Sizler de farklı başlıklar bu alana yazabilirsiniz.
Altıncı etkinliğe bakıyoruz. Atatürk'ü gördüm metnini beğenip beğenmediğinizi sebepleriyle yazınız demiş. Evet, beğendim. Çünkü metnin anlatımı çok etkileyiciydi. Metni dinlerken Atatürk'ü bekliyormuşum gibi hissettim şeklinde bir cevap yazdık arkadaşlar. Sizler beğendiyseniz veya beğenmediyseniz sebeplerini buradaki alana yazabilirsiniz. Yedinci etkinliğe bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki şiiri okuyunuz. Atatürk'ü gördüm düşümde. Sizler yaşadıkça çocuklarım ben de yaşıyorum demek. İşte aranızdayım Ahmetler, Mehmetlerle. Sizler yaşadıkça çocuklarım el ele yanınızdayım. Sizler yaşadıkça çocuklarım daha ferah içim. Daha gök daha geniş, denizler daha geniş, vatan ya vatan, vatan sonsuzluktan gelmiş. Sonsuzluğa açılan yol vatan siz, sizler yaşadıkça çocuklarım bilin ki ben de yaşarım. Bir sevinç düştü mü içinize, bir keder düştü mü içinize, bilin ki aranızda ben varım demiş arkadaşlar. Okuduğunuz şiirin konusu ve ana duygusuyla ilgili düşüncelerinizi anlatan bir konuşma yapınız demiş arkadaşlar. Kısa ve örnek bir konuşma buraya yazdık. Bu konuşmayı okuyup diğer etkinliğe bakalım. Atatürk ömrü boyunca tüm mücadelesini Türk milletinin bağımsızlığını kazanması ve gelişmesi, gelişmiş bir ülke için vermiştir. Bunu ülkenin geleceği özellikle biz çocuklar için yapmıştır. Atatürk çocuklara çok önem verirdi. Çünkü geleceğin çocukların elinde olduğunu biliyordu. Çocuklar ne kadar iyi yetişirse ülkenin de geleceği o kadar parlak olacaktı. Başka bir deyişle çocuk demek gelecek demekti. Bu nedenle Atatürk'ün çocuklara verdiği değer ve önem çok büyüktür. Çocuklardan ve gençlerden ülkeleri için çok çalışmalarını ister. Ülkemiz için sahip olduğu ideallerinin çocukların gerçekleştireceğini bilir. Sonuç olarak biz de bu idealleri gerçekleştirmek için çalışırsak Atatürk'ü yaşatmış oluruz. Evet, konuşmanızda uygun geçiş ve bağlantı ifadelerini oysaki özellikle başka bir deyişle kısaca böylece ilk olarak son olarak şeklinde kullanınız demiş arkadaşlar. Devam ediyoruz. sekizinci etkinlikteyiz. Atatürk'ü gördüm metninde olduğu gibi yaşadığınız ya da tanık olduğunuz bir olayı giriş, gelişme ve sonuç bölümlerine dikkat ederek yazınız. Yazınıza başlık koymayı unutmayınız. Biz buraya örnek bir e, yazı ekledik arkadaşlar. Sizler de burada anlatıldığı gibi yaşadığınız veya tanık olduğunuz bir olayı yazabilirsiniz. Dikkatsizlik. Güneşli bir günde biraz dolaşmak için arkadaşlarla alışveriş merkezine gittik. Önce karnımızı doyurduk, sonra bir teknoloji mağazasına girerek yeni gelen ürünleri inceledik.
Mağazadan çıkıp yürüyen merdivenleri aşağı inip çıkışa doğru ilerledik. O an bir çığlık duyduk. Bir kadın çığlığıydı. İstemsizce arkamıza döndük. Bir çocuk yukarı kata parmaklardan aşağı doğru sarkmıştı. Parmaklıkların öbür tarafına geçemiyordu. Elleriyle demirlere sıkıca tutunmuş, ayakları aşağıya sarkmış halde ağlıyordu. Daha fazla dayanamadı ve ellerini saldı. O an bir güvenlik görevlisi hızla çocuğun düştüğü yere doğru atıldı. Kollarını açarak çocuğu havada yakaladı. Herkes çok korkmuştu. Çocuğun bir şey olmadığı anlaşılınca bir alkış koptu. Herkes güvenlik görevlisini alkışlıyordu. Yanına gidip tebrik ediyorlardı. Bir annenin dikkatsizliğiyle meydana gelebilecek bir felaket, bir güvenlik görevlisinin dikkati sayesinde ucuz atlatılmıştı. Evet. Buraya dediğimiz gibi sizler de yaşadığınız veya tanık olduğunuz bir olayı anlatabilirsiniz arkadaşlar. sekizinci sınıf Türkçe ders kitabı Atatürk'ü Gördüm dinleme metninin etkinliklerini bu videomuz ile sizlerle paylaşmış olduk arkadaşlar. Yeni videolardan haberiniz olması için kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.